Biraz sessiz olabilir misiniz?
Hadi gel gidelim. Ya oğlum dur, sonra yaparsın Burak.
Sen de. Kardeşim saçını bak.
Oh no, no fucking no.
Ben verir misin?
Arkadaşlar sesler videodandır.
Ben de verir misin?
Sesler izlediğiniz videodandır.
Hey abiciğim. Hey abiciğim bak. Tamam da verir misin? Abi bunların hepsi yapık ya.
Orada bir tane.
Versene bana da. Bana da versene.
Oo, tırnağımı çok kötü bastım.
Versene. Hey. Bu ver. Bana versene. Abi ondan sonra da bir tane bana verir misin?
Cemal, onları bırak sen de ikiniz de bırak. Ya Burak sen de hadi gidelim ya.
Bir dakika. Bir dakika aşağı inebilir miyim? Enebilirim.
Ya.
Hadi.
Hadi. Yok yok sen gitmiyorsun.
Ya çık artık, çık şuradan. Nasıl?
Oluyor. Bir dakika abi, bağırsana. Bağlıyorum yine.
Abi gel. Çok almış ya bunlar. Abi. Abi bunlar çok almış.
Ya ağırlığı düşüreceksiniz bak şimdi.
Neden?
Ağırlığı bırakın.
Oğlum hadi gidelim ya. Dur.
5 bak. Şu 5 olsun tamam, 5 olsun hadi yavrum.
7 oldu.
5 ol, 5 olsun.
O ne şimdi? Niye kaydediyorsun ki?
Hayır şimdi bunu yapacağım. Sonra bunu yapacağım. Sonra bu tamamdaki video izleyeceğim. Sen de biz denize tekrar video çekeceğiz.
Senden çok kaslı olmuş.
Tamam mı?
Dondu paketlemiş mi?
Oğlum
Ya.
Ya oğlum kapat şunu, olmadı ki zaten.
Ne yapalım? Bir şey olmaz ya, ne yapayım?
Şöyle de bakayım. Şöyle de.
Komandı koyayım. Ya hayır.
Ay.
Ertuğrul.
Ya. Susun abi.
Bir tanesini verdin mi? Hangini verdin? Onu mu?
Susun abi.
Mavi.
Bakayım nasıl oynanıyormuş Ertuğrul, göster.
Bak böyle basınca
Öyle basıyorsun.
Bas.
böyle sesler çıkıyor arkasına.
Sen de bas.
Böyle böyle.
İstiyor musun sen de?
Evet.
Tamam, alacağım sana.
Çok güzel.
Tamam. Şimdi oyunu olma şimdi.
Bizim burada bakkalda satılıyor zaten.
Atma. Tamam, almıyorum. Hadi git.
Bizim burada bakkalda satılıyor zaten.
Nasıl?
Ver bakalım anne.
Bizim bakkal zaten var ya.
Ver ben de yapayım.
Her şeyin. Allah, ama bu çok şey değil. Cemal'inki daha güzel.
Ah.
O da bu limiti zaten Cemal. Gidelim.
Versene. Ver.
Hadi 5 oluyor, 5 oluyor, 5 oluyor.
5 oldu.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Ver.